Kerem'le Fun Time'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Evet, videonun devamını getireceğim. Son on altı turundayım. Ve Feyenoord'la, nasıl Feyenoord'la yapıyorum ya? Ben de anlamadım ama. Acaba ben mi bir hata yaptım? Şimdi öğreniriz şu maç bitti. Hadi ya. Herhalde bu son maç. Buna beraberlik yetiyor. Evet, şimdi yemek istemiyorum
Sen kimle konuşuyorsun canım?
dedim ve attım.
Ha?
Video çekiyorum. Evet, son on altıdayım. bir sıfır oldu.
Efendim.
Ve resmen füzeye uğradım.
Hı. Tamam. Tamam.
Of, bir bir oldu. Altın gol olacak. Eğer bir bir biterse. Hmm, üç maç üzerinden yapılacak. Demek tamam. İlk maç yenişememiştik Arsenal'le. Şimdi onu yeneceğim. bir sıfır. Kim hava topu ona geliyor. Ve müthiş bir gol. iki sıfır. Hem deplasmanda oynadığım için çok çok büyük bir avantaj bu.
Of, üç iki oldu. iki bir oldu. Toplamda ise üç iki. Tüm atlarımla geleceğim. Savunma yapmayacağım dedim. iki iki oldu. Hala avantaj bende dedim. Zaten öyle üç iki öndeyim. Yani normalde deplasmanda oynadığım için avantaj bende. Yenilmemem halinde avantajlı durum. Altın gol. Nasıl ya, deplasman golüne bakmıyor musunuz siz? Bak, deplasman golüne bakılması lazım. Ve o yüzden turnuvada elendim. Bu videomuz biraz kısa sürdü <laughs> maalesef. Bir